Şehitkamil Okul Müdürleri toplantısında sağ olsun Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Bey okul müdürlerimize o toplantıda öğretmenlerimiz için kırtasiye ödeneği şeklinde bir destek vermek istediğini söylemişti. Bu tabii hem öğretmenlerimiz arasında hem müdürlerimiz arasında çok büyük memnuniyet oluşturdu. Sonraki süreçte her ne kadar bu jest kendileri açısından çok onur edici, çok güzel bir şey olsa bile hem sendikalarımız, hem okul müdürlerimiz, hem öğretmenlerimizden bize çok sayıda talep geldi. Talep özetle bunun öğretmenler adına bir okul ya da başka bir eser olarak taçlandırması şeklindeydi. İnşallah bu parayla okul yapacağız ve öğretmenlerimizin ismini vereceğiz.
Bizim öğretmenlerimize taahhüt etmiş olduğumuz kırtasiye yardımının kalıcı bir esere dönüşmesi noktasında taleplerinin olduğunu beyan edince biz de dedik baş üstüne Sayın Valim, yapılan yatırım Gaziantep'e yapılıyor. Ben öğretmen arkadaşlarımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Onlar da kendi şahıslarına verilen bu ödeneğin bir yatırıma dönüşüp kalıcı bir esere dönüşmesi noktasında bir talepleri olmuş. Biz de bunu seve seve kabul ederiz.